Merhaba. Bugün sizlerle yaşadığımız bu olağanüstü dönemde çok ilginizi çekeceğini bildiğim bazı önemli bilgiler paylaşacağım. Dikkatinizi çekmek istediğim nokta gayrimenkul sektörüne ait fırsatlar. Mart 2020'den bu yana gayrimenkul sektörü değişen yaşam ve hizmet modeline çok kısa sürede uyum sağladı. Hizmet standartlarımız için korunma kuralları çerçevesinde dönüşüm sağladık. Hizmetimize online devam ediyoruz. Yarattığımız birçok farklılık, profesyonel yaşamında değişiklik yapmak isteyen herkesin çok dikkatini çekecek. Siz de kariyerinizde bir değişiklik yapmak istiyorsanız bunu büyük bir markayla yapmalısınız. Nasıl bir marka büyüklüğünü konuşuyorum? Birlikte bakalım mı? REMAX dünyada 115 ülkede 6500 ofis, 100.000'den fazla gayrimenkul danışmanı ile önemli bir büyüklüğü temsil ediyor.
REMAX Türkiye'de de 20 yıldır kurumsal ve rakamsal liderliğini devam ettiriyor. 230 ofisi, 3600 gayrimenkul danışmanıyla en iyi bilinen gayrimenkul markasıdır ve sektör lideridir.
REMAX RED olarak bu uluslararası markanın Kartal'daki bölgesel gücüyüz. REMAX RED, mesleki eğitimlerini tamamlamış 40 gayrimenkul danışmanı ile pazarı domine etmektedir. Ofis içi güncel eğitim programlarımızla danışmanlarımızın gelişimlerini destekliyoruz. Ulaştıkları üst seviye danışmanlıklarını koçluk programlarıyla takip ederek başarı tavanlarını kırmalarını sağlıyoruz. Bugün kariyerinizde yapacağınız değişiklik için dikkatinizi çektiğimi biliyorum. Eğer siz isterseniz sizi hayallerinize taşıyacak iş planlarını birlikte yapabiliriz. Böylece siz de REMAX Red'in başarılı gayrimenkul danışmanları arasında yer alabilirsiniz.
Bugün size anlattıklarımı dinledikten sonra bir gün kariyerinizde bir değişiklik yapmak isterseniz bu anlattıklarımı duymamış gibi davranamayacaksınız. Bu videoyu izlerken geçirdiğiniz zaman işe yarasın istiyorsanız lütfen bana ulaşın. Unutmayın ki zaman hepimiz için çok kıymetli. Ben REMAX RED Genel Koordinatörü Gökhan Akdoğan. Sizin hayatınıza dokunarak kariyerinize katkıda bulunmak beni şimdiden çok heyecanlandırıyor.